Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün size menopoz döneminde kadınların en çok yaptığı yedi yanlış anlatacağım. Bu hataların çoğu farkında olmadan yapılıyor ama sonuçları hem enerji seviyemizi, hem hormon dengemizi, hem de genel sağlığımızı etkiliyor. Eğer kırk beş yaş üzerindeyseniz bu bilgiler gerçekten hayat kalitenizi değiştirebilir. bir. Belirtileri normal zannedip doktora gitmemek. Menopozda ateş basması, çarpıntı, uykusuzluk, sinirlilik gibi belirtiler çok yaygın. Ancak birçok kadın bunları geçer diyerek ihmal ediyor. Oysa düzenli kontroller hem hormon seviyelerini takip etmek, hem de kemik erimesi ve kalp sağlığını korumak için çok önemli. iki. Tek tip beslenme ve yetersiz protein almak. Menopozda metabolizma yavaşlıyor ve kas kaybı hızlanıyor. Bu dönemde yetersiz protein almak hem kilo almayı kolaylaştırıyor hem de kemik sağlığını olumsuz etkiliyor. Özellikle yumurta, balık, yoğurt, bakliyat ve kaliteli protein kaynakları her gün mutlaka tüketilmeli. üç. D vitamini, K iki magnezyum eksikliğini görmezden gelmek. Bu üçlü menopozda gerçekten çok kritik. D vitamini kemikleri güçlendirir, K iki kalsiyumu doğru yerlere yönlendirir, magnezyum ise uyku, ruh hali ve kas fonksiyonları için gereklidir. Pek çok kadında bu üçü de eksik çıkıyor ve belirtileri menopozun etkisi sanılıyor. dört. Yetersiz su içmek. Hormonal değişikliklerle birlikte vücut daha çabuk susuz kalıyor. Bu da baş ağrısı, halsizlik, cilt kuruluğu ve ateş basmasını artırıyor. Günde en az bir buçuk litre su menopozda büyük fark yaratır. beş. Hiç hareket etmemek. Sadece yürüyüş bile menopoz döneminde mucize etkisi yaratabilir. Kemik erimesini yavaşlatır, stres hormonu olan kortizolu düşürür, sıcak basmalarını azaltır ve kalp sağlığını korur. Günlük yirmi otuz dakika hafif tempolu yürüyüş yeterlidir. altı. Uykuyu düzenlememek ve geç saatlere kadar ayakta kalmak. Uyku düzensizliği menopozda hormon dalgalanmalarını daha da kötüleştirir. Melatonin hormonu saat yirmi iki ile yirmi üç arasında en iyi şekilde salgılanır. Bu yüzden bu saatlerde uykuya geçmek hem daha dinç hissettirir hem de sıcak basmalarını azaltır. yedi. Sadece şikayetlerle mücadele edip yaşam tarzını değiştirmemek, menopoz sadece bir dönem değil, yeni bir yaşam şeklidir. Bu süreçte stres yönetimi, düzenli egzersiz, dengeli beslenme ve doğru takviyeler bütünsel olarak ele alınmalıdır. Yaşam tarzını değiştiren kadınlar bu dönemi çok daha rahat geçiriyor. Menopoz, doğru yaklaşımla çok daha kolay atlatılabilir. Videoyu beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı unutmayın. Siz menopozda en çok hangi zorlukları yaşıyorsunuz? Yorumlara yazın, birlikte konuşalım.